Şimdi bundan önce oynadığımız maçlar vardı. İşte Alanya maçları olsun. İki tane maç oynadık. Bir gün, iki gün arayla. Ve arkasından Erzurum maçı oynadık. O maçlarda da iyi oynadık. Biz sadece Erzurum maçının ilk yarısında istediğimiz gibi olmadı ama ikinci yarıda çok iyi oynadık. Çok pozisyonları kaçırdık. Alanya'da da aynı. Alanya'da da yine iki tane gol attık. Maalesef VAR'dan döndü gollerimiz. Ve iyi oynadığımızın farkındaydık biz genelde. Ve bunu da skora yansıtamıyorduk bir türlü. Çok kaçırıyorduk. Ama bu maçta çok iyi pozisyonlara girdik. Yine kaçırdık ama hiçbir zaman oyundan kopmayarak disiplinli bir şekilde oynadık. Çünkü bizim çok ihtiyacımız vardı. Ve kazandık. İyi oynayarak kazandık maçı. Ve tabii ki lig çok uzun. Yani bayağı bir uzun bir süreç var. Yani iyi takımız. Tek şey bizde olanı sahaya yansıtmamız gerekiyor. Onu da yansıtacağız. Yani bir kere ligde şöyle kolay maç yok. Yani hakikaten her maç zor. Bir de bakıyorsunuz kimin kimi yeneceği hiç belli olmuyor. Sürpriz sonuçlar oluyor, çok oluyor. Onun için de bizim çok dikkatli şekilde gitmemiz gerekiyor. Bunun da farkındayız. Hepimiz farkındayız. Yani Sivas için en iyisini yapmaya çalışıyoruz ve yapacağız da. Buradaki bütün amacımız kupada da sonuna kadar gitmek. Tek düşüncemiz o. Çünkü çok önemli. 3-4 tane maç oynasak, 3 tane maç oynasak final oynayacaksın ve sonra kupayı alacaksın. Yani onun için de bunun farkındayız. Arkadaşlarımız da farkında ama bazı şeyleri de engelleyemiyorsunuz. Mesela örneğin takımın eksik olması, sakat olması, bu bizim tabii ki canımızı sıkıyor.